Cansu Oğuz Tüzün Kurnaz'ı küpürü sonra paylaşırız. Cansu Oğuz Tüzün Kurnaz İstanbul'un kadim semtlerinden birinde, öyle görüyoruz. Nerede olduğunu o bize anlatacak. Önce kolay gelsin diyelim, ardından da kocaman bir günaydın Cansu'ya. Şimdi bilgiler onda, hep birlikte dinleyelim Cansu'yu.
Günaydın İbrahim Sadri. Evet, sizin de söylediğiniz gibi İstanbul'un en eski en kadim semtlerinden birindeyiz. Dün hatırlarsınız Edirne Kapı'daydık. Mihrimah Sultan Camii'ndeydik. İki tane Mihrimah Sultan Camii var dedik. Şu anda arkamızda da öbür Mihrimah Sultan Camii var. Üsküdar'dayız şu anda. Üsküdar Mihrimah Sultan Camii'nin hemen yan sokağındayız. Ve size aslında camiden değil bu sokaktaki çok özel bir berber salonundan seslenmek istiyoruz. İsmi Halid'le beraber görüyorsunuz berber salonunun bütün camları, cam mekanları, girişi Osmanlı berberleriyle, berberlerinin fotoğraflarıyla, resimleriyle süslenmiş. Hemen içeri girelim. Halit bizi içeride bekliyor. Ona da bir merhaba, günaydın diyelim. Merhaba Halit. <laughs> Günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz yayınımıza. Gerçekten çok özel, çok güzel bir dükkan. Galiba yeni de açıldı.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Şimdi duvarlardaki Osmanlı berberlerinin fotoğrafları ilk olarak bizim dikkatimizi çekti.
Hı hı.
Biraz bahsedelim isterseniz, biraz gösterelim. Neler var, neden böyle süslediniz?
Eski Osmanlı berberlerini birazcık daha yaşatmak ve onları günümüzde daha modern bir hale nasıl getirilebilir? O saç kesimleri şu an günümüzde nasıl tatbik edilebilir? Onları göstermek ve uygulamak için yaptığımız bir şey. Ve hani böyle gündemde olan, popüler olan sanatçıların fotoğrafları değil, eski berberleri göstererek günümüzde onlara eskiden gelerek yeniye nasıl saç modelleri yapılabilir? İnsanların bu şekilde ilgisini çekmek ve eski günleri yad etmek isteyen insanları beklediğimiz için.
Evet, tabii berberlik herhalde çok eski. Hatta Osmanlı'dan da önce Peygamberimiz zamanına kadar gidiyor, değil mi?
Evet, Peygamber Efendimiz kendisi Selman-ı Pak diye bir berberlerin de piri kabul edilen bir sahabe-i kirama tıraş oluyorlar. Çok kıymetli değer veriyorlar onun saçına ve sakalına. O yüzden ecdat da bu kıla, ona ait kıllara önem vermiş, kıymet vermiş ve onda yani bir tane kıl için bile saray inşa edilmiş. Çok kıymetli kutular içerisinde, mücevherat içerisinde saklanmış.
Değil mi? Sakalı şerifler.
Tabii Mevlid kandillerinde açılıp ziyarete gösterilen kıllar bütün inanan insanları coşturan, sevdiren bir hale gelmiş. Biz işte buradan yola çıkarak o sakalı, saça nasıl kıymet veriyorlarsa aynı şekilde bütün insanların da saçının, sakalının kıymetli olduğunu düşünüp o insanlara kendi saçlarını ve sakallarıyla nasıl kıymet kazanacaklarını, nasıl değerli olacaklarını uygun bir şekilde saç kesmeye çalışıyoruz.
Evet, biraz önce sohbet ederken zaten şey dediniz, biz yaratılışa göre asıl berber yaratan ve biz bu yaratılışa göre saç kesiyoruz.
Evet. Evet. Aynen.
Ve bu saçın tepesindeki o gül şeklinden bahsettiniz.
Evet. Evet.
Biraz onu açalım mı?
Tabii, tabii. Yani o tepe noktasında saça yön veren o gül aslında saçı nasıl taramanız gerektiğini, nasıl kesmeniz gerektiğini özetleyen ve gösteren bir şey. Berber sadece yaratıcıyı taklit ederek, zaten Arapçada hani halak yaratıcı, işte halak olunca berber oluyor. Onu bir nebze olsun saçta yansıtarak, göstererek yaratıcının berberliğini bir berberin nasıl ortaya çıkartacağını göstererek saç kesmeye çalışıyoruz.
Cansu, duyabiliyorsan Cansu, bir şey sormak istiyorum.
Bu da bizi biraz başarılı kılıyor. Tabii ki her şeyin iyisi o olduğu gibi kılı yaratan da en iyi berber.
Tabii İbrahim Sadri, sizi dinliyoruz. Buyurun, duyuyoruz.
Biraz önce evet şimdi biraz önce çok dikkatimizi çekti. Orada galiba dükkanın dışında ya da içinde bilmiyorum eski fotoğraflar vardı Osmanlı'ya dönemine ilişkin sanıyorum. Orada benim bir şey dikkatimi çekti. Oradaki berberlerin çoğu hani galiba sokakta tıraş ediyorlar. Yani dışarıda bir dükkan değil de bu dükkan berberlerin dükkana dönüşmesi filan herhalde daha sonraki bir süre mi? O fotoğrafları bir daha bir arkadaşımızdan, kameraman arkadaştan rica etsek bize biraz daha gösterse. Çok ilginç şeyler vardı çünkü.
Tabii tabii, hemen rica edelim. İlhan Tanrıöver bize göstersin eski Osmanlı berberlerinin fotoğraflarını.
Ha, İlhan.
İbrahim Sadri'nin sorduğu şey Halit Bey diyor ki eskiden o fotoğraflardan dikkatimizi çekti. Berberler hep dışarıda, sokakta keserlermiş.
Evet.
Bir dükkan olayı yok herhalde. Bu daha sonra olan bir şey mi dükkan?
Evet. Evet, yani Osmanlı döneminde sokaklarda tıraş yapılırken O zaman bu kıymetli iken, şimdi günümüzde tabii ki böyle bir şey mümkün değil. İnsanların çoğalması, az önce İbrahim Bey nüfus artışından bahsetmişti. Dolayısıyla bir dükkana mutlaka ihtiyaç var. Hem hijyen açısından. Fakat aynı kültürü bir dükkan içerisinde de her anlamda yaşatabilmek, gösterebilmek, yani müşterinin samimiyetini, özgüvenini gösterebilmek, müşterinin berberle alakalı muhabbetini, diyaloğunu, sırlarını taşıyabilmek bir berber için bir iş yeri olması mutlaka lazım olan bir şey. Konuşmalarını, görüşmelerini dışarıda böyle bir muhabbet şu an günümüzde olsa herkes buna şahit olacaktır.
Evet, biraz daha mahremiyet katıyor o zaman dükkan.
Evet, evet,
Evet, sizin de dükkan aslında gerçekten çok güzel. Çünkü hem bu Osmanlı eski nostaljik bir havası var ama içeri girdiğiniz zaman da oldukça modern. Dekorasyon modern. Burada çok stratejik bir şekilde de konumlandırılmış aynalar var. Herhalde burada tıraş olurken, otururken herhalde kendilerini görebilmeleri için o aynalar oraya koyuldu.
evet. Evet.
Ondan bahsettiniz.
Çok doğru, çok doğru. Yani sakal tıraşı olurken kişinin başının yukarıda olması gerekirken kişi kendini görmek için aynaya karşıya bakmak yerine sakal tıraşı olurken yukarıya da bakıp kendini tıraş esnasında seyredebiliyor burada. En son tıraş bittikten sonra da bu karşımızdaki aynada en son kendine o güneşin içinde bakıp o şekilde sonuçlanıp kendisine bakan, yani bakıp memnun oluyor.
Evet, şimdi aslında berber dükkanınızın olduğu sokakta, isterseniz sokağa doğru biraz gidelim. Berber dükkanınızı özel bir sokağa kurmak istediniz. Herhalde yeni de açtınız. Peki hemen sokağa çıkalım. İbrahim sadece bir sokağa gösterelim. Çünkü bu sokak dediğimiz gibi tam Mihrimah Sultan Camii'nin hemen yanında. Özel bir sokak. Biraz sokaktan bahsedelim. İsmi ne?
Sokağın ismi Selman-ı Pak Caddesi. Selman-ı Pak işte berberlerin piri kabul edilen Peygamber Aleyhisselam'ın berberi. Burada olmasının sebebi tabii ki biraz manidar, tevafuk oldu diyelim. Çünkü biz bilmiyorduk burayı.
Öyle mi, siz özellikle seçmediniz yani?
Yok, yok.
Tamamen tesadüf.
Tamamen tesadüf bir şekilde oldu ama bundan dolayı çok mutlu oldum. Çok manidar geldi bana ve kendimi çok daha iyi hissettim. İyi ki Üsküdar'a gelmişim, iyi ki böyle bir şey yapmışız diye. Bundan dolayı da çok mutlu oldum. Bu çünkü bir berber için hani büyük bir ödül. Onun isminin geçtiği bir yerde, berberlerin pirinin ismi geçtiği yerde bir berber sahibi olmak çok hoş bir şeydi. O yüzden çok mutluyum, çok sevinçliyim.
Çok teşekkür ediyorum her şey için.
<laughs> Biz teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Hatta sizin ismi de biraz farklı. Halid'le beraber, Halit Kara bizimleydi. Halid'le beraber dükkanın ismi İbrahim Sadri. Orada da o tekerlemeye bir gönderme var. O bir berber bir berbere bire berber gel beraber diye devam eden tekerlemeye bir gönderme var. Güzel de yaratıcı da bir isim olmuş. Çok teşekkür edelim Halit Kara'ya ve sözü tekrar size bırakalım İbrahim Sadri.
Harika Cansu, biz asıl teşekkür ediyoruz. Hem Mihrimah Sultan Camii'ni görme imkanı bulduk, hem o eski güzel bir İstanbul sokağından lezzetler aldık ve berberlik esnafına, geleneğine ya da zanaatına ilişkin de bilgiler edindik. Kolay gelsin. Sağ